Kabadayı, son kabadayıyı konuşacağız bugün. Yaşar İliksiz, gazeteci yazar Yaşar İliksiz stüdyomuza konuğumuz. Son kitabı Kurtarıcı'yla bizimle birlikte. E, kitabın kapağında diyor ki son kabadayının son yirmi dört saati. Kim bu son kabadayı? Son yirmi dört saatinde başına ne geldi? Yaşar İliksiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
E, çok önemli bir e, karşılaştırma e, var aslında e, Kurtarıcı'da. Bizim işte bir dönem gazetecilerin en çok yer verdiği isimlerden e, bazılarının titri şuydu: yeraltı dünyasının önemli ismi. Onlara kaynak göstererek haber yapılır, onlardan yapılan röportaj e, çok ses getirir, çok konuşulur, e, atacağı adım e, haber olur, görüldüğü yerlerde fotoğrafları çekilir. Fakat bu yeraltı dünyası neresidir? Onun önemli isimleri aslında gerçekten ne iş yaparlar, parayı nasıl kazanırlar? Bunu çok fazla bilmiyorduk. Fakat bir bildiğimiz, bizim yakın tarihimizde bir kabadayı gerçeği vardı. Sonraları biz kabadayıları anmaz olduk. Yeraltı dünyasının önemli isimleriyle idare eder olduk. Kim bu yeraltı dünyasının önemli isimleri ya da kim bu kabadayılar?
Şimdi yeraltı dünyasının önemli isimlerini Murat Çulcu'ya sorman gerekiyor.
O bizim konumuzun dışında.
<laughs> Konumuzun, e, konunun uzmanı odur.
Kabadayı değil ama onlar, değil mi?
Şimdi e, kabadayılar onlarla irtibatı olan ama e, onların yaptığı pisliklere bulaşmayan insanlar. Kabadayı kültürü e, Osmanlı'da Külhan Bey kültürü dediğimiz kültürün uzantısı. Fakat e, Külhan Bey dediğimiz zaman bugün bizim anladığımız manada bir e, serserilik söz konusu. İşte dizilere yansıyan da bu hali.
Hı hı.
E, ama e, işin özüne baktığımız zaman serseri lügatte işte başıboş demek.
Evet.
Serbaş e, şeyden geliyor. Fakat e, bu kabadayı kültüründeki insanlar başıboş serseriler değiller. E, çok ilginç bir sosyal vaka bu. E, şöyle ki bunların nasıl geçindiğini aslında kimse bilmiyor. Fakat bir şekilde e, hayatta duracak parayı kazanıyorlar. E, polis bunlardan yaka silkiyor, uzak durmak istiyor. E, insanlar da bunları çok sevmiyor. Mesafeli duruyorlar. Fakat bunlar öyle tipler ki hem geçmiş dönem için konuşuyoruz, seksenlere kadar olan dönem için konuşuyoruz. Hem mahallelerinde bu tiplerden bir tane olmasını istiyorlar, hem bunlardan uzak duruyorlar. İnsanlar da bunlardan uzak durmakla beraber başları sıkıştığı zaman gittikleri ilk adres bu Külhan Beyleri dediğimiz şeyin kabadayı olan uzantısı oluyor.
Neye başarı sıkışınca yani?
Ya işte birisinden parasını alamadığı zaman gidiyor bundan rica ediyor. Hastalandığı zaman geliyor, parası yoksa bundan ricada bulunuyor. Yani başının şöyle düşüneyim, mahallenin abileri bunlar.
Biraz şey vardı mesela. Ha, mahallenin namusu durumu da var bir de. Yani mahallenin kızına... E...
En önemlisi o zaten.
<laughs> En önemlisi.
Şimdi e, bu kitapta benim aslında değinmek istediğim şu. Şimdi bir bin dokuz yüz seksen nostalji rüzgarı esiyor biliyorsunuz. E, haklı yönleri de var. E, saygı duyuyorum. Fakat e, bin dokuz yüz seksenler dediğimizde E, özlemle yad edilen ve işte bunlar vardı denilen pek çok şey aslında bin dokuz yüz seksenlerde değil bin dokuz yüz yetmişlerde olmuştu. bin dokuz yüz seksenlerde bu bugün özlemle andığımız o güzel e, yaşantının sürmesinin sebeplerinden bir tanesi bu kabadayılardı. Her, her mahallede bir kabadayı vardı ve e, demin sizin işte altını çizdiğiniz nokta e, mahallenin karısına kızına baktırmama olayı.
Öyle mi?
Mahallenin namusu bunlardan sorulurdu. Bunlar mahallenin e, dışarıdan olsun içeriden olsun e, namusuna söz getirmezdi. Fakat bin dokuz yüz seksenlerle birlikte ilginç bir değişim yaşandı. Şimdi bu kabadayıların olduğu mahallelerde asla ve asla dışarıdan gelip birilerinin e, o mahallenin kadınlarına, kızlarına, gençlerine laf söylemesi mümkün değildi. Uyuşturucu satmaları mümkün değildi. Yani bunlar onların önünde bir set gibiydi. Polis, tabii tabii mahalle, polisin engelleyemediği, emniyetin başa, çık-, başa çıkamadığı bütün vakalarda bu kabadayılar e, set geriyorlardı, göğüslerini siper ediyorlardı ve mahalleyi koruyorlardı.
Mahalleye uyuşturucu giremiyordu.
Fakat bin dokuz yüz seksenle birlikte gözle görülmeyen bir şey var. Mesela seksenlerden bahsedilirken herkes her şeyi anlatıyor ama bu e, şeyleri görmüyor. Biraz da bu yüzden benim içimde ukdeydi. Bunların da hakkını verelim diye e, kitabı yazmak istedim. seksenlerle birlikte bu kabadayılar ortadan kaldırıldı. Yani görünmeyen bir el bunları tek tek budadı, ortadan kaldırdı, yok etti. Bunların yerine uyuşturucuyu kendisi satan, mahallenin e, karısının kızının namusuna kendisi göz diken, işte lüks arabalarda veya ne bileyim e, üçüncü sınıf arabalarda da olsa toplu gezip içip nara atan e, mafya tipleri geçti.
Kabadayılıktan mafyaya geçiş yaşandı, dönüş yaşandı.
Tabii tabii. Yani diyorum ya, mahalleye e, uyuşturucu sokamayan e, tipler e, kabadayıları ortadan kaldırarak bizzat kendileri uyuşturucu satmaya başladılar.
Halbuki görünüm olarak benziyorlar ama aynı aynı gen kodlarında değiller.
Tabii yani aynı şekilde insanlar onlardan korkuyor, uzak duruyor, e, kimse onlara bulaşmak istemiyor. Fakat e, öbür yanda e, kabadayıların bir merhameti ve babacan tavrı vardı. Yani birisinin başı sıkıştığı zaman gidip ondan yardım isteyebiliyordu, meselesini çözdürebiliyordu. Fakat e, bu tiplere işte elini verdiğin zaman kolunu alamıyorsun. Tefecilikten e, fuhuşa kadar her türlü pislik bu tiple e, şeyde var.
Peki bizim kabadayımız kim?
Şimdi bizim kabadayımız e, aslında bir prototip. Yani kesin yaşamış biri diye e, diyemeyiz ama e, tabii ki ben Kasımpaşa'da büyümüş olmanın da avantajını kullanarak e, gördüğüm, gölgesinde yaşadığım o kabadayılardan ilham alarak, onlardan yararlanarak bir prototip çizmeye çalıştım.
Ne yapıyor?
Şimdi e, bin dokuz yüz seksen darbesiyle birlikte ortadan kaybolan bir kabadayı e, yaklaşık altı ay sonra mahalleye dönüyor. Ve tabii o e, süreç için tabii alıyorlar ve hapse atıyorlar on iki Eylül'de.
Ortadan kaybolması cezaevine falan mı giriyor acaba?
Bu kendi muhasebesini yapıyor. Yani e, ortamın bozulmasının, e, kendilerinin artık bir işe yaramadığının ve bu alemden çekilmelerinin hesabını yapıyor kendi içinde. Fakat e,
Vedaya mı hazırlanıyor bir tür?
yani jübilesini yapmak istiyor.
Jübilesini.
Ama işte dönüş diyorum ya, kader kısmet. E, dönüşünde kendisini hiç bulmadığı bir polisle maceranın içinde buluyor. E, bir yanda bir emniyet müdürü, e, emniyet müdürünün kaçırılan kızı ve bir yanda da e, işte o bu kabadayıları budamış ve bütün pislik oluşumları tekele bağlamış mafya babalarından bir tanesiyle karşı karşıya kalıyor. Son yirmi dört saatinde e, bu macerayı anlatıyoruz.
Cezaevinden çıktıktan sonra böyle bir e, aksiyonun içinde kalıyor değil mi?
Yani tabii istemediği bir aksiyonun içinde kalıyor. Zaten bu son macerası oluyor. Ondan sonra hayata veda ediyor.
Evet. O peki mesela aslında e, başka bir hayat sürmeye mi karar vermiş?
Ya şimdi e, romanı okuyan insanlar şunu fark edecekler ki e, şunu söylüyor. Yani bizim devrimiz geçti. Çünkü biz e, delikanlılıkla bu işi yapıyorduk. E, sonuçta bizim işimiz kirli de olsa, bir yönümüz karanlık da olsa. Çünkü bunların dediğim gibi bir yanı istihbarata uzanıyordu, bir yanı şeye e, karanlık dünyaya uzanıyordu. Bir şekilde hayatta kalıyorlardı. Fakat ne olursa olsun bunların bir e, delikanlılık raconu vardı. Yani ama şimdi e, neydi o sanatçının adı unuttum ama her yerde dansöz var tipinde.
Ha, Serdar Ortaç mı?
Yani Serdar Ortaç'ın
Sanatçı deyince ben çıkaramadım ama <laughs> odur büyük ihtimalle.
<laughs> şimdi e, Serdar Ortaç'ın parçasında olduğu gibi her yerde dansöz olunca bunların döneminin e, sonuna geldiği de belli oluyor. Çünkü onun ipuçları da var mesela. E, bunun çırağı olan delikanlı bile e, neden ben belime bir silah takıp herkesi haraca kesmiyorum da e, burada e, fakir fukaranın yardımına koşuyorum hesabına giriyor.
Gücü menfaate dönüştürmüyor.
Tabii yani artık güce, lükse ve e, şatafata bir dönüş var ve bu dönüş görüyor.
Peki bu işin bir mesela ideolojik altyapısı var mıydı o zaman? Yani bir işte e, o mahallenin abileri e, bir şeyci miydi? Solcu, sağcı, devrimci, komünist vesaire bir şey miydi yani?
Ya açıkçası e, bunların e, fikirsel altyapıları olduğunu söyleyemeyiz.
Ülkücü falan.
Ama dediğim gibi bunların bir yanı istihbarata uzanıyordu, bir yanı karanlık dünyaya uzanıyordu ve bir duruşları vardı. Duruşlarında kesinlikle siyaset yoktu, bunu söyleyebilirim. Ama mutlaka e, sonuçta her ne kadar kirli işlere bulaşıyor olsalar da, yani bunlar sonuçta eli kanlı. Kitabı okuyan pek çok kişinin getirdiği eleştiri, e, yani sizin gibi munis bir adamdan bu kadar içi şiddet dolu bir şey nasıl çıkar? Yani ben şimdi eli kanlı insanları anlatıyorum. Şiddet olmadan nasıl anlatacağım? Bir ortam var ortada.
Sonuçta bu kabadayı tabii yani e, fakirlere yardım eden, mahallenin namusunu koruyan falan bir adam ama bunu yaparken de Adam dövüyor.
Yani şimdi elinde usturayla, hani Ustura Kemal tiplemesinden biliyoruz. Elinde usturayla kıtır kıtır boğaz kesen insanlar bunlar. Rahat insanlar. Ee, yani kaybedecek bir şeyleri yok. Dolayısıyla bunların e, siyasi bir duruşu olduğunu söyleyemeyiz. Fakat sonuçta düzenden ve sistemden yana bir duruşları var. Bu açıdan da bir e, siyasi, yani bir statüko söz konusu, statükoyu korumadan yana olduklarını söyleyebiliriz.
Statükocu muhafazakar bir tavır tabii.
Yani tek siyasi.
Peki mesela bizim bizim kabadayının bir ailesi var mı yani? Karısı, kızı, çocukları vesairesi?
Ee, şimdi bir kız kardeşi var. Kız kardeşiyle beraber yaşıyorlar. Ee, tabii e, şimdi bu kabadayının hikayesini ben on bir ayrı tip üzerinden anlatıyorum. Bu on bir ayrı tip bin dokuz yüz seksenlerde yaşamış ve bugün işte e, çoğu televizyon dizilerine, romanlara e, ve nostalji kitaplarına konu olan tipler. Her biri kendi içinde kendi hayatını anlatırken bu kabadayının son macerasının bir bölümünü de anlatıyor. on bir kişinin anlatımından bir macera meydana geliyor. Bir nevi puzzle oynar gibi okuyor okuyucu. E, dolayısıyla tabii tabii.
Başka bir teknikle yazılmış yani.
Mesela bunu anlatanlardan bir tanesi de bir bölümünü kız kardeşi anlatıyor.
Hmm.
İşte eve dönüşünü, o gece kiminle görüştüğünü ve e, hemen apar topar niye çıktığını onun gözünden dinliyorsunuz.
Karma değil, ayrı ayrı mı e, kurgulanmış e, anlatımlar?
Tabii tabii on bir tane,
Yani bir, bir pasaj ondan bir pasaj ondan değil, farklı farklı.
hayır, on bir tane ayrı öykü var. Fakat bu on bir tane ayrı öykü yan yana geldiği zaman e, bizim kabadayının öyküsü meydana çıkıyor.
Peki kız kardeşi bu e, durumdan şikayetçi mi, bu yaşananlardan, abisinin e, bu tavrından, duruşundan, halinden? O da böyle sabah sekiz akşam beş bir devlet memuru olsa <laughs> istiyor mu yani?
Ya işte o insan, şimdi e, okuyan insanlar bunu fark edecekler. Sonuçta bu insanların bir psikolojisi var ve bir sosyal yaşantısı var. Dolayısıyla o sosyal yaşantı ve psikolojiyi mümkün olduğu kadar e, anlatmaya çalıştım. Yani şimdi kolay değil, düşünün. E, bir abiniz var, ortadan yok oluyor. dört beş ay nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Sadece size bir yerden haber gönderiyor. İyiyim, merak etmesin, döneceğim. Sadece bunu biliyorsunuz ama hayatta olduğunu biliyorsunuz. Ee, şimdi böyle bir psikoloji içinde yaşamak tabii ki kimsenin hoşuna gidecek bir olgu değil ama böyle bir psikolojinin e, yanında e, sağladığı avantajlar da var.
Nedir onlar?
Yani sürekli rahatsınız, güvendesiniz, bir eliniz yağda bir eliniz balda türünden.
Güvende hissediyor kendini.
Mesela diyorum ya,
Halbuki ben mesela daha risk altında olduğunu düşünürdüm. E, o tip kabadayıların yanında, yakınındaki e, insanların kaçırılma, öldürülme, o, ona olan öfkesiyle öbürünün cezalandırılma falan gibi e, tehditler, riskler altında olduğunu düşünürdüm.
yok yani bin dokuz yüz seksen öncesinde e, o dediğin şey yoktu. Çünkü dediğim gibi delikanlılık raconu vardı. Benim seninle bir hesabım varsa seninle hallederim. Yani senin ailen, karın, kızın, çocuğun beni ilgilendirmez. Ama seksenlerle beraber bu kabadayılar ortadan e, kalkınca racon da ortadan kalktı ve dolayısıyla her şey mübah oldu. Ben seninle bir problemim varsa çocuğunu kaçırırım, tehdit ederim.
Senin için. Evet, o işte yani o anlamda söylemişim. Peki cezaevindeydi bizim e, kabadayı ve orada E, bir tür işte nadim olma e, e, durumuyla karşı karşıyaydı anladığımız kadarıyla. E, fakat e, bu arada az önce dedin ki üzerlerinde sorumluluk var. Mahallenin sorumluluğu, e, mahalledeki işte kızların sorumluluğu, gençlerin, çocukların sorumluluğu falan. E, peki cezaevindeki bu bilinç nasıl bir bilinç ki ben artık onlar üzerine sorumluluk duymuyorum noktasına geldi?
Ya e, sorumluluk duymuyorum noktasında değil. Sadece şunu hissediyor. E, toplum yapısı değişiyor ve bu değişen toplum yapısı içinde e, bizim artık eski konumumuzu sürdürmemiz mümkün değil. Çünkü diyorum ya,
Belki mahalleli de istemiyor öyle birisi tarafından kullanmak.
e, ben sanmıyorum.
Öyle değil.
Yani oraya bakmak gerekirse şimdi bir mahalleli olarak sen hastalandığında kapını kimse çalmazken yaşlı bir insan olduğunu düşün. Ya da çocuğunun okuldan gidip gelirken güvende olmasını düşündüğün bir insan olduğunu düşün. Mahalleli mutlaka bu tiplerin var olmasını ve yaşamasını istiyordur. Ama dediğim gibi e, o psikoloji çok farklı bir psikoloji. Hem seviyorsunuz, güveniyorsunuz hem de uzak duruyorsunuz. Aman bana bulaşmasın, ne olur ne olmaz. Diyorum ya, o seksenlerde yaşanan çok farklı bir sosyolojik hadise bu. Ve farklı bir psikoloji. E, gözden kaçan bir ayrıntıydı. İnşallah yansıtabilmişimdir.
Peki YAŞAR İLİKSİZ, e, profil yayınlarından çıktı. Çıktı mı kitap şu anda piyasada?
Çıktı şu anda piyasada, yayında. E, yani e, bildiğim kadarıyla bütün dağıtımlarda var. E, hemen her kitap evinden istenildiği takdirde şey yapılabilir.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz.
Peki, ben teşekkür ediyorum.
Kalemine e, kuvvet, ağzına, aklına, fikrine sağlık. Yaşar İliksiz'in kurtarıcısını konuştuk. Son kabadayının son yirmi dört saatini e, ve sadece tabii bir kabadayı üzerinden yapılan analizi değil, aynı zamanda işte YAŞAR İLİKSİZ anlattı. Bir seksenler e, sokak analizi bu. E, yetmişlerden seksenlere geçişte yaşanan e, dönüşüme de işaret eden önemli bir e, roman aslında bu, değil mi? Tür olarak roman ama e, biraz belgesel, dokümanteri kokan bir roman anladığımız kadarıyla. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum sana.
Ve e, bir